CopeGaming'den herkese merhaba. 10 kere ay 30 kere olmanın 30 kere ölmenin ana 30 kere ölmenin bir yolunu önce işte Star Game. İlk önce 10 tanesini göstereceğim. Neyse şimdi dur. Ha, dur. Smoke. Oyun biraz kasacak. Ha, güzeldi. Şimdi şunları alak. Oyek. Ben daha çekmiştim de. Bana şimdi şuraya koyacağız. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şunu şöyle şöyle koyalım. Şöyle. Of boşver. Direkt atla öl atla öl atla öl. Of. Fall damage anladık. Şöyle koyalım da. Koymayın canım istedi. Dur. Şimdi şöyle öyle. Şöyle. Ölmüyorum lan. Ölümsüz Şaban. Canım sıkıldı. Aa, canım sıkıldı. Öldük ha. İyi. Yeniden doğ. Level 2 Water. En sevdim. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle. Bu arada pek değiştirdim. Eski bir ana dur. Peki değişti. Kurtulmuyor o Pepi pekinden ve ikisini yaptım. Yani güzel oldu. Bence. Ölmemişiz Allah oğlum. Canım sıkıldı. Hadi öl artık. Altımızı kaçmaya çalışacak. Abi. <clears throat> Lava fark. Abi ya of, hiç yapamadım şey ama tek de yapıyormuşum düşünsenize. Dur. Şuradan. Zaten tek de yaptınız ha. Dur şimdi. Anti gravity. Bu ne? Ne yapacağız? Ne yapacağız lan? Herhalde bozduk haritayı. Redstone. Al işte. Bizim taktiğimizi yapak. Şöyle. Ana dur yanlış koydum.
Bu arada yanında Görkem, hoş geldin kanka.
Oğlum ya. Hello. Bilmiyor muydun lan o şeyi?
Bilmiyorum ki. Dur.
Enchant ışığı şeyliği.
Bir de arkadaşlar Görkem'e abone olmayı unutmayın. Abone olsanız sevinirim diyeyim şimdi. 12 şöyle.
Sen şeyi bilmiyor musun kanka o şeyliği?
Neyle?
No, bir tane şey vardı.
Ne lan?
Büyü.
Yok hiç uğraşmadığım için.
Şey. Boşa atladım. Bilmiyor muydun?
Bu ortayı bilmiyorum ki. Şeyden arkadaş söyledi Skype'da.
Ben biliyorum işte.
Ayran söyledi bir tane.
Ben de oynadıydım en son.
<coughs>
Değil mi?
Söyleme lan. Sadece bazen anlamadığım zamanlar ipucu.
İşte onu söyleyeceğim. Bir gün bir daha.
Oye son can.
Unutursan.
Dur. Şöyle. Son can, çok havalı bir şekilde ölmek istiyorum. Lag'dan ölemiyorduk. Neyse. Bu ne lan? Şöyle. What the fuck?
Çok kolaymış lan.
Kabı ne? Ana haritayı bozduk. Ha bozmamışız pardon.
No, bozmadım.
Anti-gravity var ya. Anti-gravity neydi lan? Ne demekti?
Ca.
Boşver.
Hayır.
T-trip. Bu ne?
Aha. Söylemeyeceğim bunu.
Ne yapacağız lan? Dur şöyle.
Söylemeyeceğim.
Buton. Nereye buton? He buton yapıp oraya koyacağız.
Bir tane daha var kanka altında.
Ben yaparım bekle. Ana 16 tane yap.
Kanka altında bir tane daha vardı.
Dur bekle, bu kadar yeter. Onunla mı kırayım?
Lan altında bir tane daha vardı. Onu da kaz.
Ana! Ana! Ya! Böyle mi?
Kaçamadın değil mi? Kaçamadın değil mi?
Abi bilmiyordum lan. Anvil. Ha.
Oh yeah, bunu çok seviyorum.
Bu ne?
Öyle değildi bu.
Ne yapacağız? Bir şey mi yapacağız?
Kanka bak ne yapacağım biliyor musun? Havaya koyacaksın.
Ha hayır hayır. Havaya mı koyacağım?
Yani şu camı yukarıdan koyacaksın.
Anvil mi yapacağız?
Hayır.
Ana yanlış şeye bastım neyse.
Kanka bak bunu örtüsü camın üstüne koyacaksın. Tam tepene öyle üstüne düşecek.
Tamam ha söyleme. Ben yapmaya çalışacağım böyle mi?
Aynen.
Tamam kalk söyleme. Diğerlerini ben kendim yapacağım.
Anlamadın ki. Bunu. Bu çok güzel ya. Şu ses.
Gıcık oldum.
Sesi çok güzel. Koyma sesi falan değil mi?
<laughs> Düşen bir sörfünde rezildi.
Destroy. Keyboard wait. Oh yeah. Çok kolay. Şey de al.
Şöyle. Die.
Day. Sabah, gece.
Night yapalım. What to do?
Şimdi kanka anladın mı?
Ha. Ha. Dur bakalım.
Bak.
Ha, şimdi anlatırım. Şöyle.
Anladın değil mi?
Aynen.
Orada sıkıştın yatakta.
Şöyle hilesini yapacağız ama. Şöyle.
Dışarıda doyduydum bir kere. Yani ben doydum, sen değil.
Ha, nasıl lan? Nasıl dışarıda doğmayı becerdin? <laughs>
Şöyle kapattım senin yaptığın gibi. Yanları da kırdım, yandan yatmak için yanda doğdum. Hani nerede uyursan oraya spamlıyor ya.
Ha.
Ondan
Yanda nasıl doğdun? Yere mi düştün?
aşağı atladım.
Ha.
Şöyle işte ben de böyle yaptım. Şuradan kırdım, uyudum. Burada doğup aşağı atladım sinirimden. Olmuyordu.
Şöyle yapalım. Yatak nerede lan?
Şurada.
Hı. Ana yani.
<laughs> Tam burada doğabilirsin yani.
Gıcık oldum.
<laughs>
Yeter artık ya, yine koydum.
En de bu kalsın.
Şöyle.
Lan uyu artık lan. Uyuyacaksan. Ay. Güzel gözüküyor bak. <laughs> Bak bende de böyle oldu.
Lan.
Aşağı atlıyorsun aşağı. Kanka aşağı atlıyorsun.
Ne yapacağız? Time yapacağız.
Aşağı atlayacaksın.
Ha. Nerede? Buradan.
Orada doğduk aynen.
Ana!
Öyle merak etme. Orada doğup aşağı atlıyorsun. Bile bile öyle yapıyorlar.
Kapını çek. Oy TNT'er. Ne yapacağız?
Oy seviyorum bunu.
Şöyle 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 şöyle. Ana!
Fazladan yaptım kanka.
Ha?
Fazladan yaptım bir şeyi. İki bloklu yer olacak orta.
Zaten iki bloklu.
Ay.
Tam yetti.
Görelim bakalım ne oluyor. Ben burayı bu da kapattıydım.
What to diyor sen ne?
Ya geliyorsun.
Yourself. Ha, anladım.
Ya nedir gidiyorsun?
Dur okuyamadım lan. Lan.
Boş ver, önemli değil o yazı. Öl bakalım. Şimdi yiyorsa.
Çok uzun lan gazını. Dur kill çekek ya.
Yiyordan çekme çekme.
Not finishing.
Oh yeah, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Bunu çok seviyorum. Yiyorsa yap. Yaptı lan.
Ben biliyorum ki bunu.
Sonuna kadar gelip öldüm kanka.
Aşağı mı atacağız bunu?
Ah.
Lagı.
Çiçek.
Sen daha ki.
Bence troll lan.
Oyunlar troll kanka çünkü oyun böyle.
Ha, bilmiyordum.
Yo ye. Oh my god, oh my god.
Göstereceğim sıkıldı.
Demeç de yapabilirsin. Yukarı çıkıp çifte bas. Ay. Ne yapıyorsun kanka, yukarı çık. Şuraya. Ama çıkamazsın. Şurayı camları kır kanka. Havaya at, sana çarp aç. Zıplayıp aşağı düşsene şimdi. Onu yapsana.
Boşver, hiç uğraşma gerek yok. Hunger.
Oh yeah man.
Aa, açık iksir var mıydı lan? Hiç bilmiyorum.
İç.
Arkadaşlar yani uzun olursa ölmem.
Ye ye kanka ye. Bunları içeceğim tamamen maalesef.
Yourself.
Ye iç iç. İç durmadan iç. İç. İç iç. Demeç yemeye başlıyorsun iç. Demeçten öleceğim böyle.
Arkadaşlar özür dilerim, bir şekilde öleceğiz de. Ama ben uzun tutmayayım diye video.
Ya yes 10 dakika oldu. Sen oh yeah mat, oh yeah mat, oh yeah.
Ender Pearl en sevdiğim.
Kanka keşke şuraya atsaydın la.
Point.
O şeye. Abi. Abi.
Kaçtayız lan biz?
14. Ay bunu da oyna, bunu da oyna, bunu da oyna, bunu da, bunu da.
Neyse arkadaşlar, hayır.
Ama görsün.
Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Ya.
Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay, sizleri seviyorum. Ve no. Arkadaşlar tam kapatıyordu. Şunu da oynayalım da 15'teymiş lan, oynamayayım.
Aynen abi. Çok güzel. İç bunları iç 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 sen hepsini.
Arkadaşlar hayır.
İç.
Neydi lan? İkinci bölümde çekeceğim zaten. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Pıpır pıpır.
Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bye.